Merhaba arkadaşlar, ben Elif Bayar. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü liderlik yapmaktayım. Bu videomuzda da sizlerle Y K S matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fonksiyonlar konumuza birinci sorumuzla başlıyoruz. Fx eşittir üç x artı dört ise f m eksi bir eşittir on dokuz olduğuna göre m kaçtır diyor. Bu on dokuzu şu kısma eşitlersek, yani f kaç on dokuzmuş? Fx eşittir üç çarpı x artı dört, üç x artı dört eşittir on dokuz olsun, dördü bu tarafa atarız. üç x eşittir on beş. Her iki tarafı üçe bölersek x eşittir beş buluruz. Yani f beş eşittir on dokuzmuş. Bu durumda f m eksi bir eşittir f beş olacaktır. M eksi bir eşittir beş, m eşittir altı olarak buluruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda fx fonksiyonu sabit fonksiyon olduğuna göre m artı a'nın kaç olduğu bize soruluyor. Öncelikle sabit fonksiyon ne olduğunu hatırlayalım. Sabit fonksiyon hiçbir x değerinin, x kare değerinin, x küp değerinin yani bilinmeyenin içerisinde bulunmadığı fonksiyondu. Öyleyse bu fonksiyondaki x'li değerleri yok etmemiz lazım. Yani x üzeri m eksi iki eşittir bir, a eksi beş çarpı x eşittir sıfır veya herhangi bir sayı olması lazım. Önemli olan x'li terimin olmaması. Bu durumda a eksi beş eşittir sıfır dersek a eşittir beş buluruz. M eksi iki eşittir sıfır dersek m eşittir iki buluruz. Bize sorduğu şey m artı a'ydı. iki artı beş eşittir yedi olarak cevabımızı B şıkkı bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü sorumuzda da yine benzer bir soru. Ama burada f'in değerlerini koordinat sistemi şeklinde vermiş. Yani f iki eşittir eksi bir, f eksi iki eşittir bir, f üç eşittir dörtmüş. Hani fx'in değerleri y'ye eşitti ya, oradan bunu çıkarıyoruz. Ee, bunu okumayı bildikten sonra zaten soruyu çözmekte bir sıkıntı olmayacaktır. Bize diyor ki üç tane f üçün değeri, f üç neydi? dörttü. üç çarpı dört eksi iki tane f ikinin değeri, f iki neydi? Eksi birdi. Bölü f eksi iki, f eksi ikimiz de neydi? birdi. O da eşittir on iki artı iki bölü birden on dört olarak bulmuş oluyoruz.